Arkadaşlar selamlar. 10. Sınıf Matematik Kazanım Kavrama Testi 24. sorularını çözeceğiz bu videoda. Konu ikinci dereceden denklemler. İlk soruyla başlayalım. Verilen eşitliğe göre z karmaşık sayısı aşağıdakilerden hangisidir? Arkadaşlar z karmaşık sayımızı a artı bi gibi düşünelim. A artı bi. Şimdi eşitliği oluşturalım arkadaşlar. Şimdi z bu arada a artı bi ise z'nin eşleniği de a eksi bi'dir. Sadece sanal kısmın işareti artı ise eksiye, eksi ise artıya döner. Şimdi z için a artı bi demiştik. A artı bi artı 2 tane z'nin eşleniğinden 2a eksi 2bi. Bu da eşittir 3 artı i çarpı a artı bi. Bu ifadeyi açarak yazalım arkadaşlar. AI artı bi kare. I kare de eksi 1 olduğu için bu ifade yerine AI eksi b yazabiliriz arkadaşlar. AI eksi b yazabiliriz. Şurayı da silelim. Şimdi gerçek ve sanal kısımları bir yerde toplarsak arkadaşlar, bakın burada gerçek kısım 3a, sağ taraftaki gerçek kısım 3 eksi b. Bunlar birbirine eşit olmalı. Sanal kısımlara bakalım. Burada bi, burada eksi 2bi var. Eksi bi yani. O yüzden eksi b diyebiliriz. Burada da ai olduğu için a diyeceğiz. Şimdi a eksi b ise arkadaşlar burada a yerine eksi b koyduğumuzda 3 eksi b olur. Haliyle eksi b'yi sol tarafa aldığımızda eksi 2b 3 olduğundan buradan b eşittir eksi 3 bölü 2 buluruz. B eksi 3 bölü 2 ise a eşittir eksi b demiştik. Bu durumda a da 3 bölü 2 olur. O zaman karmaşık sayımız a artı b idi. 3 bölü 2 artı bi, b eksi olduğu için eksi 3 bölü 2 olduğu için bizim karmaşık sayımız C şıkkında arkadaşlar. İkinci soruya devam edelim. Verilen eşitliği sağlayan z karmaşık sayısı aşağıdakilerden hangisidir? Karmaşık sayının sanal kısmının 0 olmadığını burada söylemiş arkadaşlar. Şimdi bakın Şu çarpımı yaparak z üzeri 4 eksi 16'yı eşitleyebiliriz arkadaşlar. Z üzeri 4 eksi 16'da z kare eksi 4 çarpı z kare artı 4'tür arkadaşlar. Çift kare farkı. Bakın burada şu ikisini çarpalım öncelikle. Z artı 2 ile z eksi 2'yi çarptığınızda benzer şekilde çift kare farkından bu z kare eksi 4'tür. Burayı aynen tutalım şimdilik. Z eksi 2 ve burası 2z artı 3. Şimdi arkadaşlar bu sadeleşti. Bakın z kare artı 4. Şöyle göstereyim. Şimdi mesela a artı bi ile a eksi bi'yi çarptığınızda arkadaşlar, yani eşleniği ile çarptığınızda ne olur bu? A kare eksi b kare i kare. İ kare de eksi 1 olduğu için bu işaret artıya döner. Yani a kare artı b kare tipindeki bir ifadeyi a artı b'yi ve a eksi b'yi gibi yazabilirsiniz. O zaman z kare artı 4'te a z'ye denk gelir, b de 2'ye denk gelir. O zaman ben bunu z artı 2i çarpı z eksi 2 olarak yazabilirim. Z eksi 2, bakın sağ tarafta da z eksi 2 var. Bunlar da sadeleşir. Geriye ne kaldı arkadaşlar? Z artı 2 eşittir 2z artı 3. Z'yi sağ tarafa, 3'ü sol tarafa aktardığımızda arkadaşlar burada z kalır. Burası da eksi 3 artı 2i olur. Cevap A. Sonraki soruya devam edelim. A ve B birer gerçek sayı olmak üzere verilen denklemin bir kökü 3 artı ib'dir. Buna göre A çarpı B çarpımının en küçük değeri kaçtır? Arkadaşlar denklemlerde, ikinci dereceden denklemlerde bu şekilde gerçek sayıysa katsayılar, denklemin bir kökü 3 artı bi ise diğer kökü arkadaşlar 3 eksi bi'dir. Şimdi bu iki kökün toplamı x1 artı x2. Bakın bu ikisini topladığımızda bi ve eksi bi sadeleşir, 6 olur. Kökler toplamında eksi b bölü a'dır. Tabi bu eksi b bölü a, ax kare artı bx artı c eşittir 0 denklemindeki x kareli ve x'li terimin katsayıları. Buradaki a ve b ile bir bağlantısı yok arkadaşlar. Orası karışmasın. Şimdi eksi b bölü a. B ne burada arkadaşlar? X'li terimin katsayısı eksi a. Eksi eksi a. A kaç peki? X kareli terimin katsayısı 1. Sonuç olarak a eşittir 6'yı bulmuş olduk arkadaşlar. Şurayı da sileyim. A eşittir 6'yı bulmuş olduk. Şuraya da yazalım. Şimdi arkadaşlar kökler çarpımına gelirsek, yerimiz kısıtlı, şurayı siliyorum. Bu iki kökü çarptığımda arkadaşlar bakın X kare eksi y kare tipindeki özdeşlik 9 eksi b kare i karedir. İ kare de eksi 1 olduğu için bunu 9 artı b kare olarak değiştirebiliriz. Bu neye eşittir arkadaşlar? C bölü A. C kaç? 25. A 1 demiştik. Bu 25'e eşit. O zaman arkadaşlar b kare 16 ise b artı eksi 4'tür arkadaşlar. Sonuç olarak köklerden birisi 3 artı 4i. Şurayı temizliyorum. Şurayı 4i yapalım. Diğer kökte 3 eksi 4i. B'yi de şuraya tekrar yazalım. Artı eksi 4. En küçük değer dediğine göre eksi 4'ü kullanacağız. A çünkü pozitif. 6 ile eksi 4'ü çarptığımızda da eksi 24'ü buluruz. Sonraki soruya devam edelim. İ kare eşittir eksi 1 olmak üzere i üzeri 20, i üzeri 36, i üzeri 51, i üzeri 74 ve i üzeri 101 sayıları kullanılarak gerçek ve sanal kısmı sıfırdan farklı bir z karmaşık sayısı ve bu sayının eşleniği yazılmıştır. Buna göre kullanılmayan sayı aşağıdakilerden hangisidir? Arkadaşlar karmaşık sayılarda 4'ten kalana göre ifadeyi sadeleştirebilirsiniz. Şöyle ki i üzeri 0 arkadaşlar 1'dir. İ üzeri 1 i olarak aynen kalır. İ kare eksi 1'dir. İ küp, yani bunu eksi 1, yani i ile çarpacağız. Eksi i olur. Ve sonra arkadaşlar i üzeri 4'ten itibaren tekrar başa döner. Bakın i üzeri 5 i'dir. Böyle gider. Yani şurada mesela i üzeri 20 demiş. 20'yi 4'e böldüğünüzde kalan kaç arkadaşlar? 0. Demek ki bu i üzeri 0, yani 1'e eşit. İ üzeri 36. 36'yı 4'e böldüğünüzde kalan 1 olduğuna göre yine o da 1'e eşittir. İ üzeri 0. İ üzeri 51. 51'i 4'e böldüğünüzde kalan 3'tür. İ küp eksi i'ye eşittir. İ üzeri 74 arkadaşlar 4'e böldüğünüzde kalan 2'dir. Bu eksi 1. İ üzeri 101 4'e böldüğünüzde kalan 1'dir. Yani burası i'dir. Şimdi sanal kısmı da gerçek kısmı da sıfırdan farklı ve eşlenik diyor. Eşlenik sayılar için ne söyleyebiliriz? Karmaşık sayılarda Z A artı B I ise bunun eşleniği A eksi B i'dir. Şimdi gerçek kısımda 3 tane sayı var. 1, 1, eksi 1. O zaman bunları kullanacağız arkadaşlar. Birleri kullanacağız. Sanal kısımda bir kere artılı, bir kere eksili sayı kullanacağımız için artı i ve eksi i de kullandığımızda kullanmadığımız i üzeri 74 yani eksi 1 olur. D. Sonraki soruya devam edelim.
Z eşittir x artı iy olmak üzere verilen eşitliği sağlayan z karmaşık sayısı aşağıdakilerden hangisi olabilir? Şimdi arkadaşlar z x artı i y ise z'nin eşleniği x eksi i y'dir. Eşitliği oluşturalım arkadaşlar. Z'nin eşleniği i sonda kullanalım arkadaşlar. X eksi y i olarak. Z x artı y i idi. Eksi karekök içinde x kare artı y kare, karekök dışında da i var. Şimdi x'ler sadeleştiğinde bu y'yi sola aldığımızda eksi 2 yi eşittir. Eksi karekök içinde x kare artı y kare çarpı i. Şimdi eksileri artı yapalım. İ'leri de sadeleştirdiğimizde geriye 2y eşittir karekök içinde x kare artı y kare olur. İki tarafın karekök karesini aldığımızda kökten de kurtuluruz. Buradan da x kare eşittir 3y karedir. X artı eksi karekök 3 y'dir arkadaşlar. Haliyle gerçek kısmı sanal kısmının mutlak değerce kök 3 katı olan bir ifade arıyoruz. Bakın burada gerçek kısmı sanal kısmının 6 katı, bu değil. Bu bizim ifademize uygun arkadaşlar. 2 kök 3'ü kök 3 ile çarptığımızda 6'yı buluruz. Bu cevap. 6'yı kök 3'e böldüğümüzde 2 kök 3 buluruz arkadaşlar. Uygun değil. Burada 1, burada da 3. Cevabımız B. 6. soruya devam edelim. Verilen bilgilere göre Z karmaşık sayısının gerçek kısmının alabileceği değerlerin çarpımı kaçtır? Şimdi arkadaşlar karmaşık sayımızın sanal ve gerçek kısımdaki değerlerin eşit olduğunu söylemiş. O zaman bu sayı A artı A i şeklindedir. Bunun eşleniği de haliyle sanal kısımdaki işaret değişecek. A eksi A i'dir. Bu iki sayıyı çarptığımızda arkadaşlar ne olur? X kare eksi y kare özdeşliğindeki gibi a kare i kare olur. Şimdi burası eksi 1 olduğu için arkadaşlar burası eksi a kare ile eksi 1'i çarptığınızda a kare olacağı için bu ifade 2a kareye dönüşür. 2a kare sağ taraftaki 18'de sola aldığımızda denklemimiz bu. Buradaki alabileceği değerler çarpımı yani kökler çarpımı c bölü a'dır. Yani sabit terim eksi 18 bölü a kareli terimin katsayısı 2'dir. O da eksi 9'dur arkadaşlar. C. 7. soruya devam edelim.
Verilen eşitliklere göre z karmaşık sayısının gerçek kısmı eksi sanal kısmı kaçtır? Arkadaşlar her zaman olduğu gibi z karmaşık sayımızı a artı bi şeklinde oluşturalım. Eşleniği de z eşleniği a eksi bi'dir. Şimdi eşitliği oluşturalım arkadaşlar. 2 eksi 2i demiş. Artı z a artı bi eşittir 2i çarpı z'nin eşleniği. Yani a eksi bi. Burayı çarptığımızda arkadaşlar 2ai eksi 2bi kare olur. Burası eksi 1 olduğu için buraya artı yaparız. Bu i kareyi de yok ederiz. Şimdi sol taraftaki sanal ve gerçek kısımlar nedir? Bakın 2 artı a var gerçek kısım olarak. Sanal kısım olarak da b eksi 2i var. Şimdi o zaman 2 artı a'yı 2b'ye eşitleyeceğiz. B eksi 2'yi de 2a'ya eşitleyeceğiz. Şimdi burada b'yi çekersek 2a artı 2'dir. Burada yerine koyarsak 2 artı a, 2a yani 2 parantezinde 2a artı 2 denklemini çözersek arkadaşlar şurada devam edelim. Burası ne oldu? 4a artı 4 oldu. 4a artı 4. A'yı sağ tarafa aldığımızda 3a eşittir eksi 2 olur. Buradan a eşittir eksi 2 bölü 3'tür. Bu denklemde yerine koyarsak b ne olur arkadaşlar? 2 çarpı eksi 2 bölü 3 eksi 4 bölü 3, 2 eklerseniz 2 bölü 3'tür. Gerçek kısmına a demiş, sanal kısmına da b demiştik. Gerçek kısmı eksi 2 bölü 3 olarak bulduk. Sanal kısmı da 2 bölü 3 olarak bulduk ama önünde eksi var. O zaman eksi 4 bölü 3 olur cevap. A. Sonraki soruya devam edelim. Karmaşık sayılar kümesinin bir elemanı olan z sayısı aşağıdaki biçimde veriliyor. Buna göre verilen ifadenin değeri kaçtır? Şimdi arkadaşlar şu iki bölümün değerini oluşturmaya çalışalım. 1 artı 1 bölü i ile 1 eksi 1 bölü i'yi de oluşturalım arkadaşlar. Birbirlerinin eşleniği zaten. Şimdi baktığınızda burayı i ile genişlettiğinizde bu i bölü i kare olur arkadaşlar. 1 artı i bölü i kare. İ kare de eksi 1 olduğu için buraya 1 eksi i yazabiliriz. Bu 1 eksi i'dir. Bu da benzer bir şekilde 1 artı i'dir arkadaşlar. Şu kısımda.
Şimdi 1 bölü şu kısmın tamamını oluşturalım arkadaşlar. Yani 1 bölü 1 eksi i'yi oluşturalım. Bunu 1 artı i ile genişlettiğimizde pay kısmı 1 artı i olur. Payda da 1 eksi i kare yani 2 olur. 1 bölü 1 artı i de benzer şekilde 1 eksi i bölü 2 olur. Burası. Şurayı da oluşturmuş olduk. Şimdi arkadaşlar artık buradaki sayıyı, şu sayıyı 1 ile toplayacağız. Şuraya yazalım. Sayılardan birisi, yani şurası, şöyle oluşturalım artık. Şu sayının iç kısmı A dersek, A bu sayıya 1 eklendiği zaman ne olur? I artı 3 bölü 2 olur. Buraya da B dersek, o da 1'den çıkarılacak. 1'den 1 eksi i bölü 2 çıkarıldığında arkadaşlar, burası 2 bölü 2 olduğundan 1 artı i bölü 2 olur. Yani B de i artı 1 bölü 2. Şimdi arkadaşlar biraz aşağıda işlemlere devam edeceğimiz için şurayı temizleyelim. Şimdi A'nın karesini aldığımız zaman i artı 3'ün karesi i kare artı 6i artı 9 bölü 4. İ artı 1'in karesini aldığımız zaman i kare artı 2i artı 1 bölü 4 olur. Bunları topladığımızda 2i kare artı 8i artı 10 bölü 4. 2i kare eksi 2 olduğu için arkadaşlar burayı 8 yapabiliriz. Bu ifade de neye eşittir? 2 artı 2i'ye. Yani bu sayının gerçek kısmı 2 olduğu için buraya 2 yazıyoruz. Sanal kısmı da 2 olduğu için buraya da 2 yazıyoruz. 2'nin karesi 4. 2 tane 4 olduğu için cevap D 8. Sonraki soruya devam edelim. İ kare eşittir eksi 1 olmak üzere aşağıdaki eşitlik veriliyor. Buna göre 61. kuvvetten kök y ifadesi aşağıdakilerden hangisine eşittir? Şimdi arkadaşlar bakın tabanların hepsi 1 eksi i. Haliyle üstler toplanacak. Üstler 1 artı 2 artı 3 60'a kadar. Bu toplam arkadaşlar 60 çarpı 61 bölü 2'dir kural gereği. Yani 30 çarpı 61 1830'dur. Bu değer 1 eksi i bölü üzeri 1830 arkadaşlar. Şimdi bunu hesaplamamıza gerek tabii ki yok ama ne yapacağız? Şimdi 1 eksi i üzeri 1 arkadaşlar haliyle kendisidir.
1 eksi i üzeri 2 arkadaşlar, ifadeyi açarsak bakın 1 artı i kare eksi 2i'dir. Bunlar birbirini götürür. Eksi 2i'dir. Şimdi ben o zaman burayı şöyle de ifade edebilirim. Eksi 2i üzeri 915. 1832'ye böldüm. Çünkü karesini buraya yazdım. Şimdi eksi 2i üzeri 915 arkadaşlar. Eksi 2 üzeri 915 pardon çarpı i üzeri 915'tir. Şimdi 915'i 4'e böldüğümüzde kalan 912'ye 4'e tam olarak bölünüyor. Buradan kalan i küptür arkadaşlar. Yani eksi i'dir. Bunun değeri eksi i'ye eşittir. O zaman burayı eksi i ile değiştirelim. Şimdi bu önündeki eksi 2'nin önündeki eksiyi de dışarı çıkardığımızda buradaki eksiyle onu da artıya çevirelim. Bu 2 üzeri 915 pardon 915 çarpı i olur. Haliyle x artı i'ye dediğimiz buysa x sıfırdır. Kullanmayacağız ama yazalım. Y de 2 üzeri 915'tir. Şimdi bize karekök değil 61. kuvvetten kök y 2 üzeri 915 soruluyor. Bu da 2 üzeri 915 bölü 61'dir. O da 2 üzeri 15'tir arkadaşlar. Cevap D. Sonraki soruya devam edelim. İ kare eşittir eksi 1 olmak üzere verilen işlemin sonucu aşağıdakilerden hangisine eşittir? Şimdi arkadaşlar yine dörderli gruplar söz konusu. Bakın 1 bölü i ilk 4 terimi yazalım arkadaşlar. 2 bölü i kare, 3 bölü i küp, 4 bölü i üzeri 4. Şimdi bu i ile genişlettiğinizde tabanı i bölü i kareden eksi i'dir arkadaşlar. 2 bölü i kare, i kare eksi 1 olduğu için eksi 2'dir. İ kare eksi 1'dir. Ya da burayı direkt i ile genişletin arkadaşlar. Bakın 3i bölü i üzeri 4 olur. İ üzeri 4 diye 1 olduğu için 3i'dir. İ üzeri 4 1 olduğu için 4'tür. Bundan sonrakiler aynı şekilde devam eder arkadaşlar. İşte eksi 5i. Bakın isterseniz yapalım. 5 bölü i üzeri 5. İ üzeri 4'ün zaten 1 olduğunu biliyoruz. Bu 5 bölü i'ye eşittir. O da 1 bölü i ise eksi i ise 5 bölü i de eksi 5i'dir. Bu şekilde devam eder arkadaşlar. Yani burada bir de 100 bölü i üzeri 100 olsaydı bu grup 25 defa tekrar edecekti arkadaşlar.
Bu grup 25 defa tekrar edecekti. Ama bu ifade zaten buna denk geliyor. Yani dördüncü terim 4 ise 100. terim de 100'dür. Biz bundan 100 çıkardığımızda bize istenen işlemin sonucunu bulmuş olacağız. Şimdi ilk 4 terimin toplamını burada gördük zaten bakın. Bunları topladığımızda ne oluyor arkadaşlar? 2i 2 eksi 2'yi bakın. 2 eksi 2'yi. Bunu 25 ile çarpacağız. Pardon arkadaşlar, burada artı 3'ü 2 artı 2 çarpı 25 eksi 100 yapacağız arkadaşlar. Burası 50 artı 50i eksi 100 olduğundan cevap eksi 50 artı 50i'dir. C. 11. soruya devam edelim. A ve B gerçek sayılar olmak üzere verilen Z karmaşık sayısında gerçek kısım artı sanal kısım toplamı sıfırdır. Buna göre gerçek kısım eksi sanal kısım değeri kaçtır? Şimdi arkadaşlar toplam ifadesini oluşturduğumuzda bakın burada a kare eksi 8a var. Bu bir tam kare olsaydı a eksi 4'ün karesi olurdu arkadaşlar. Tabii ki burada bir eksi 4'ün karesinden burada bir 16'ya ihtiyacımız var. Devam edelim. 4b kare eksi 20b var. Bunu da arkadaşlar bakın 2b, 4b karenin karekökü 2b. Şimdi 2b buraya bir sayı daha yazacağız. Bu x'in çarpımı bir de 2 ile çarpıyoruz. 4b x'in eksi 20b olması lazım. O zaman burası da 2b eksi 5'in karesi oluyor arkadaşlar. Burada da bir eksi 5'in karesinden 25'e ihtiyacımız var. Ama bakın burada 28 artı 13 41. Burada 16 artı 25 de 41. O zaman bu değerlere sahibiz arkadaşlar. Eşittir 0. Şimdi arkadaşlar hiçbir sayının karesi sıfırdan küçük olamaz. İki sayının karelerinin toplamı sıfırsa bu sayılar ayrı ayrı sıfırdır. A eksi 4 de 0'a eşittir. Haliyle A 4'tür. Ve ek olarak 2b eksi 5 de 0'a eşittir. B 5 bölü 2'dir. Şimdi arkadaşlar farkı oluşturalım. Gerçek kısım eksi sanal kısım. Bu sefer arkadaşlar bu taraf eksi 13 olacak. Burası 8a olacak. Burası da 10b olacak. Pardon 20b olacak. Artı 20b olacak. Şimdi buradaki a kareyi, buradaki a kareyi ve buradaki 8a'yı kullandığımızda bu sefer a artı 4'ün karesi gibi düşüneceğiz. 16 ödünç aldık yine.
4b kare ve 20b'yi düşündüğümüzde bu sefer 2b artı 5'in karesi gibi düşüneceğiz. 25 ödünç aldık. Geriye neler kaldı? 28 ve eksi 13 yani 15. Bizim ihtiyacımız olan 41 olduğuna göre arkadaşlar buradaki 41'den 26'sını geri iade ederek 15'e ulaşacağız. Şimdi bu değeri nasıl bulacağız? A ve B'nin değerlerini biliyorum. A yerine 4 koyduğumda burası 8'in karesi olur. B yerine 5 bölü 2. Burası 10'un karesi eksi 26. Haliyle 64 artı 100 eksi 26'dan cevap 138 olur. D. Evet arkadaşlar, bu testte bir soru daha var. Önceki yıllarda çıkmış sorulardan olduğu için burada çözemeyeceğim. Telif söz konusu, her zaman söylediğim gibi. Siz mutlaka bakın. Bu sorunun çözümüyle bu testteki soruların çözümlerini tamamlamış olduk o soru hariç. İzlediğiniz için teşekkürler. Sonraki videolarda görüşmek üzere.